İngilizce öğrenmenin yüzlerce yolu var ama doğru yöntemi bulmak hiç kolay değil. Yüzlerce seçenek arasında sıkışmış hangi yöntemin sana daha uygun olduğunu bulmakta zorlanıyor olabilirsin. Bir yanda tek başına YouTube videolarıyla, uygulamalarla öğrenme çabası, diğer yanda ise yapay zeka destekli platformlar veya birebir canlı dersler var. Ancak kafanda sürekli şu sorular dönüp duruyor. Gerçekten işe yarayan yöntem hangisi? Hangi platform benim İngilizce öğrenme hızımı iki kat arttırır? Daha önemlisi hangisine verdiğim paranın karşılığını tam olarak alırım? İşte bu videoda bu soruları senin için cevaplıyoruz. Cambly, Flalingo, Open English platformlarını bizzat denedim. Detaylı araştırmalar yaptım ve tecrübelerimi burada açıkça anlatacağım. Beğeni butonlarına asıldıysak Girişimci Yatırımcı başlıyor. Girişimci Yatırımcı. Şimdi biraz kendi dil öğrenme hikayemden bahsederek başlayayım. Ben İngilizceyi yurt dışına gitmeden öğrendim. Oyunlardan çok şey öğrendim. Diziler telaffuzumu geliştirdi. Sonrasında müfredatla, eğitimle grameri söktüm. Ama en çok gelişimi konuşarak yaşadım. Bol bol pratik yaparak. İş hayatında fark ettim ki bütün müşteriler yurt dışında, toplantılar, yazışmalar, teklifler. İngilizceyi sadece öğrenmem değil, kullanmam da gerekiyordu. 4 yıl önce ilk kez bu konuşma platformlarını denemeye başladım. Cambly'yi bir ay kullandım. Özellikle iş İngilizcemi geliştirmek için, daha akıcı konuşmak için bu platformları denemek istiyordum. Ben faydasını da gördüm açıkçası. Şimdi gelin bir inceleyelim. Cambly deneyimim. Dil öğrenme platformları arasında en fazla yatırım alan, dolayısıyla en çok bilinen isim Cambly. Ben de ilk olarak oradan başladım. Güzel bir sistem var. İçeride takip edebileceğin hazır programlar, konuşma planları bulunuyor. Canlı dersler var, grup dersleri var. Tabii canlı derslerin yanında bir de kayıtlı dersler, ek öğrenme materyalleri olsa daha iyi olabilirdi. Burada tabii Cambly'yi siz de eminim görmüşsünüzdür. Ben de Cambly'yi denemek için 1 euroya bir demo dersi aldım. 30 dakikalık bir demo dersi teklifleri vardı. İstersen birebir, istersen grup dersi alabiliyorsun. Bu sefer grup dersi seçtim. Biraz daha rahat konuşma pratiği olur diye düşündüm. Ve izlenimim gayet iyiydi. Grup dersi yaptık. Yapay zeka, teknoloji konusunda bir konuşma yaptık. Fransız bir arkadaşımız vardı. Onunla birlikte konuştuk. Hoca da yardımcıydı. Ortam güzeldi. Replicate instead of thinking and writing.
Between AI and the robots that'll be able to replace a lot of the blue collar.
Yani burada dikkat etmek gereken şey Cambly'de belki aynı hocayı her zaman bulamıyorsun. Dezavantaj olarak bakabileceğimiz o olabilir. Ancak grup dersi fikri gayet iyiydi. Daha dışa dönük bir insansanız grup içerisinde konuşarak kendinizi geliştirmek size uygun geliyorsa gayet güzel bir seçenek. Cambly fiyat olarak bu videoda bahsedeceğim diğer seçeneklerden biraz daha yukarıda kalıyor. Ancak Cambly sık sık indirim kampanyaları yapıyor. Cambly'yi denemek istiyorsanız fırsatları takip edebilirsiniz. Türkiye fiyatlarını da görebilirsiniz. Flalingo deneyimim. Flalingo gerçekten iyi bir sistem kurmuş. Bu videomuzun da sponsoru. Bireysel, kurumsal ve çocuklar için ayrı programları var. Çocuk bölümüyle ilgili özellikle çok iyi yorumlar okudum ama bugün Flalingo'da yetişkin eğitimine odaklanacağız. İş İngilizcesi tarafına odaklanacağız. Bu platformda konuşma pratiği, akademik sınavlara hazırlık, iş İngilizcesi gibi ihtiyacınıza yönelik alanlarda çalışabiliyorsunuz. Ben de burada denemek için bir demo dersi aldım. Açıkçası oldukça tatmin edici buldum. Hocayla bağlandık. Benim talep ettiğim zamanda gayet güzel bir görüşme yaptık.
Çalışmamızı tamamladık.
Watching anything on Netflix, I used only English subtitle. I'll do that. Conversations, that's my job to coach people.
Yeah, no, I think honestly, I think I just want to say in terms of your English, actually, I think you do have a fabulous level.
Şimdi bu platformda gördüğüm aynı hocayla devam edebiliyorsunuz. Her seferinde rastgele öğretmenle karşılaşmama güzel bir şey. Birini beğeniyorsun, tamam bununla devam edeyim diyorsun ama hani bir sonraki derste o olmayınca işte bir öğretmen devamlılığı ister insan. O olmayınca bir sıkıntı oluyor. Flalingo'da bu var. Flalingo'da sistem şöyle çalışıyor. İlk başta bir eğitim danışmanı sizi arıyor. Konuşma becerileriniz, hedefiniz, ne zaman müsait olduğunuz hakkında konuşuyor. Sonra sistem bu bilgilere göre size özel kişiselleştirilmiş bir öğretmen listesi oluşturuyor. Kişiselleştirilmiş listeden bir hoca seçiyorsunuz. Onunla devam edebiliyorsunuz. Bu devamlılık önemli tabii. Dil öğrenirken güvenli bir ilişki kurmak fark ediyor. Burada öne çıkan özelliklerden bir tanesi de sadece konuşma pratiği değil, ölçülebilir gelişim sunuyorlar. Her dersin sonunda yapay zeka ile hazırlanmış Fly adını verdikleri sana özel bir rapor geliyor. Fly AI diye de böyle bir rapor gönderiyorlar. Bir dersin özeti. Siyan'la katıldık. Doğru aslında burada söyledikleri, daha akıcı olmak için söyledim. Benim seviyemi B2 olarak söylemiş. C1'e yakın mıyımdır acaba? Dakikada 213 kelime kullanıyormuşum. Durarak konuştuğumu söylüyor. Mikro durmalar yapıyormuşum. Hesitation varmış. Geniş kelime haznesi dedi. Fikirlerini açıkça belirtmekten çekinmiyorsun dedi. Sağ olsun. Nerede gelişme olduğunu söyledi. Improve sentence structure. Cümle kurmada, evet doğru, baksana cümle kuramıyorum ya. Daha iyi cümle kurman gerektiğini söylüyor. Gramer hatalarına dikkat etmem gerektiğini söylüyor. Eylemleri iyi belirtmem gerekiyor. Daha kısa cümlelerle bence çözebilirim bunu. Flalingo Oxford University Press içerikleriyle çalışıyorlar. 30 saat tamamlayınca da bir dijital sertifika alıyorsunuz. Fiyat olarak da Cambly'e göre biraz daha uygun. Eğer siz de Flalingo'yu denemek istiyorsanız açıklamaya %60 indirim linki bıraktım. Deneyip kendiniz görebilirsiniz. Girişimci yatırımcı izleyicilerine özel böyle büyük bir indirimde sağladıkları için Flalingo'ya teşekkür ediyoruz. Open English incelemesi. Şimdi gelelim Open English'e. Bunu birebir deneyimlemedim ama içerisinde sunduğu detayları araştırdım. Kullanıcı yorumlarını okudum. Platformu test edenlerin deneyimlerine baktım. Open English klasik kurumsal bir yapıya sahip. Kapsamlı bir İngilizce eğitimi sunmayı hedefliyor. Sadece konuşma pratiği değil, gramer, okuma, yazma, sınav hazırlığı gibi özellikle geniş bir paketi var. Burada ilginç olarak sınırsız canlı ders sunuyorlar. Gerçekten istersen sabah akşam gir, pratik yap. Dersler her saat başı başlıyor. Bu da bir esneklik sağlıyor. Özellikle TOEFL ve IELTS gibi sınavlara hazırlananlar için materyal çeşitliliği yüksek. Grup derslerinin yanında birebir dersler de var tabii ama onlar ek ücrete tabi. Sınava ve grup derslerine odaklanmışlar gibi gözüküyor. Kişiselleştirme daha az var gibi gözüküyor. Birkaç yorumda okuduğum kadarıyla grup dersleri bazen kalabalık olabiliyormuş. Özellikle başlangıç seviyesinde olanlar için hani bu dikkat dağıtıcı olabilir ama bu tabii zamandan zamana değişir, yani her saat farklı olabilir. O yüzden hani size uygun olan akşam saatleri daha yoğun oluyordur Bu yüzden hani böyle yorumlar gelmiştir. Ortada hazır bir sistem var. Herkes kendi hızında ilerliyor. Eğer klasik bir sistemle, müfredatla ilerlemek istiyorsanız, ben işte sınava hazırlanıyorum, sistemle gideyim, içerik bol olsun diyorsanız Open English sizin için uygun olabilir. Gördüğünüz gibi her platformun farklı güçlü yönleri var. Kimin için hangisi uygun? Karar matrisiyle devam edelim. Böyle bir karar matrisi hazırlayalım. İngilizcesini geliştirmek isteyen, akıcılık arayan, istediği anda bir derse katılmak isteyen biri Cambly'yi tercih edebilir. Orada sınırsız ders var. İstediğin anda ana dili İngilizce olan eğitmenlerle spontane konuşma pratiği yapma imkanı sunuyor. Daha ben seviyemi takip edeyim, hedefli ilerleyeyim, zamanımı planlayayım, bildiğim bir öğretmen ile çalışayım diyorsanız Flalingo size uygun olabilir. Daha çok bir sınav temelli çalışma yapmak istiyorsanız da Open English önemli olabilir. Bu arada bu 3 platformda da çocuklar için de dil eğitimleri var. Çocuklarımızı da kurslara yazdırabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Bu videoda bir yol haritası paylaşmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Önemli olan şu: zamanını ve enerjini boşa harcamamak için kendine uygun yöntemi baştan seçip bu yolda gerçekten emek vermek. Bölüm açıklamalarında tüm indirim linklerini paylaşıyorum. Flalingo'nun %60'lık indirim linkini de orada bulabilirsiniz. Ve sonrasında yorumları lütfen yazın. Siz hangi platformları kullandınız? Sizin deneyiminiz nasıldı? Memnun kaldınız mı? Başka bir uygulama öneriniz varsa onu da lütfen paylaşın. Biz de bilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.